Merhaba arkadaşlar. İş güç enerji ünitesinin kavrama sorularını çözeceğiz şimdi. Merhaba arkadaşlar. İş güç enerji ünitesine geçiyoruz. Önce uygulama sorularından başlıyoruz. Soru 1. Yatay sürtünmesiz düzlemde duran KL cisimleri ve V0 hızıyla atılan M cismine şekildeki gibi kuvvetler etki ediyor. Cisimler artı x yönünde 2 metre hareket ettiklerine göre 1. F1 kuvveti 20 jül iş yapmıştır. Bakın bu ifademiz yanlıştır. Çünkü artı x yönünde hareket ettiğine göre bu kuvvetimizi bileşenlere ayırdığımız zaman şöyle bakın. 37'nin karşısında şurası vardır. Sin 37 ile çarparsak 6 Newton yapar. Yatay bileşende cos 37 ile çarpılır. Yani burası da 8 Newton yapar. O zaman F1 kuvvetinin yaptığı iş bulunurken yatay bileşen alacağım 8. Yer değiştirmede 2 metre olduğuna göre yapılan iş 16 Joule olacaktır arkadaşlar. Birinci ifademiz yanlış. F2 kuvveti 16 Joule iş yapmıştır. Evet, bu doğrudur. Bakınız kuvvetimiz 8, 2 metre yol aldığına göre 16 Joule yapıyor. Burası doğrudur. F3 kuvveti eksi 10 Joule yapmıştır. Bu da doğrudur. Kuvvetimiz 5'tir. 2 metre hareket ettiğine göre 10 Joule'dür. Fakat harekete zıt yöndedir. Cisim artı x yönünde hareket ederken kuvvetimiz eksi x yönünde uygulanmış. Dolayısıyla negatiftir. Bu ifademiz de doğrudur. F1 kuvveti 16 Joule iş yapmıştır. Bunu az önce bulmuştuk. Dolayısıyla doğru olan 2, 3 ve 4'tür. Cevabımız D seçeneği. Soru 2. Sürtünmesiz yatay yolda duran cisme uygulanan net kuvvetin yola bağlı grafiği şekildeki gibidir. Cisim X konumundan E kinetik enerjisiyle geçtiğine göre 3X konumundan kaç E kinetik enerjisiyle geçer? Bakın burada grafiğin altında kalan alan kinetik enerjideki değişimi bize verir. Başlangıçta şuranın alanını hesaplarsak, bakın bu üçgenin alanı F çarpı X bölü 2'dir. Bu değişim E kadar olmuş. Çünkü başlangıçta durduğunu söylüyor bize. O halde toplam alana bakarsak, öncelikle şuna dikkat edelim. Bakın şuradaki alan, yani X ile 2X arasındaki alan şu alana eşittir. Burada da kuvvetimizi bakın negatiftir. Yani 2x ile 3x arasında kuvvetimiz negatiftir. Yani yaptığı iş negatiftir. Dolayısıyla bu ikisi birbirini yok ederler. Neticesinde toplamda yapılan yine E'dir. O halde cevabımız A seçeneğidir.
Soru 3. Sürtünmesiz yatay düzlemde başlangıçta 2 metre bölü saniye hızla hareket eden 4 kilogram kütleli cisme hareket yönünde etki eden net kuvvetin yola bağlı grafiği şekildeki gibidir. Cisim 5 metre konumundan geçerken kaç jül kinetik enerjisi vardır diyor. Şunu unutmayalım. Yapılan net iş kinetik enerjideki değişime eşittir. Yani şöyle yazarsak F çarpı X E2 eksi E1 yazdığımız zaman bakın şurası, yani ben net işi hesaplarsam kinetik enerjideki değişimi bulacağım. E1 ilk kinetik enerjimizin kaç olduğunu bulalım. 1 bölü 2. Kütlesini 4 vermiş. V kare 2'nin karesi olarak şu şekilde yazalım. Bana son kinetik enerjiyi soruyor. Yani E2'yi soruyor. O halde net işi bulmalıyım. Bu grafiğin altında kalan alanı hesaplayacağım. Önce şurayı hesaplıyorum. Bakınız 20 çarpı 2'den buranın alanı 40'tır. Şu üçgenin alanını hesaplayalım. Şu kenarla şu kenarı çarpacağım. Yani 20 çarpı 2 bölü 2'den buranın da alanı 20'dir. Daha sonra şu küçük üçgenimizin alanını hesaplayalım. Şu dik kenarları çarpacağım. Şurası 1'dir, 4 ile 5 arası. Çarpı 10 bölü 2'den burası 5 olur. Bakın grafiğin üstündeki bölge pozitif işi bize verirse altındaki negatifi verir. Yani bu azaltmıştır kinetik enerjiyi. O halde yukarıdaki alandan aşağıdaki alanı çıkarmamız gerekiyor. Şimdi bakın şu ikisini toplayacağım. 20 40 daha ne yapacak? 60. 5'i çıkaracağım ondan. O zaman burası ne yapar? 55 yapar. Yapılan net işimiz. Buraya da E2 eksi diyorum. Sağ tarafı hesaplayalım. 4, 16. Burası da 8 olur. Daha sonra bunu karşıya atarsak E2 63 olur. Cevabımız D seçeneği. Soru 4'ün A'sı. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran 10 kilogram kütleli cisme şekildeki gibi 100 Newton şiddetinde kuvvet 3 saniye süreyle etki ediyor. Bize 3 saniye süresince kuvvetin yaptığı işi soruyor. Hemen yazalım. İş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirmedir. Bakın kuvvetimizi bileşenlerine ayıralım. Şurası yatay bileşen. Bunu bulmam gerekiyor. Çünkü düşey bileşen iş yapmayacak. 100 çarpı kosinüs 37 diyorum. O da 0,8 olur. Yani burası 80 olur. Dolayısıyla kuvvetimiz 80'dir. Şimdi yer değiştirmeyi bulmamız gerekiyor. Bunun için de şunu yazalım. X eşittir 1 bölü 2 AT kare diyelim. X eşittir. İvmeyi hesaplamak için şurada yan tarafta yapalım. A eşittir. Cismin hareket etmesini sağlayan kuvvetimiz 80. M'ye böleceğiz. Kütleye böleceğiz. Bakın cismin kütlesi 10 olarak verilmiş. Buradan 8 Metre bölü saniye kare buldum. A eşittir F net bölü M toplamdır. Net kuvvet hareket ettiren kuvvetimiz 80. Dolayısıyla geldim şimdi buraya. 1 bölü 2'yi yazıyorum. İvmemiz de 8. Zamanında karesini alacağım. 3 saniye dediğine göre 3'ün karesi diyorum. Buradan x eşittir 9, 72. Şurası 36 yapar. 36 metreyi de gelip yukarıda yerine yazarım. Şurası 36 olur. Buradan da çarpma işlemini yaparsak 2880 çıkar. Yani cevabımız D seçeneği. Soru 4'ün B'si. Yine benzer bir soru. Burada da bize yapılan net iş soruluyor arkadaşlar. 2 saniye boyunca yapılan net iş. Hemen ilk iş olarak şuradaki yatay bileşeni buluyorum. 25 çarpı cos 37 yani 0,8 diyorum. Buradan işlemi yaparsak 20 çıkar. Net iş denildiğine göre şöyle yapalım. İş eşittir. Net kuvvet ile alınan yolu bulacağız. Yer değiştirmeyi bulacağız. Net kuvvetimiz bakın büyük olandan küçük olanı çıkarırım. 40'tan 20'yi çıkarırsam 20 yapar. Şimdi yer değiştirmeyi bulmam gerekiyor. Bunu nasıl buluyordum? X eşittir 1 bölü 2 AT kare yazıyordum. Önce A'yı bulalım bir yerde. A eşittir net kuvvet bölü toplam kütle. Net kuvvetimiz 40'tan 20 çıkarsa 20 olur. Cismin kütlesi 2 olarak verilmiş. O halde şurası 10 metre bölü saniye kare olur. Hemen bunu yukarıda yerine yazalım. X eşittir 1 bölü 2. İvmemiz 10. T kare zamanın karesi. 2'nin karesi kaç yapar? 4 yapar. Buradan da 40 bölü 2'den 20 olur. Şimdi bunu da getirip yerine yazalım. Şuraya 20. Gördüğümüz gibi yapılan net iş 20 ile 20'yi çarparsak 400 joule olur. Cevabımız A seçeneği. Soru 4'üncüsü. Yine aynı şekilde iki tane cisim verilmiş, kuvvetler uygulanmış. Bu kuvvetler eşit süre uygulandığında kazandıkları kinetik enerjileri bize soruyor. Şunu hatırlıyoruz. Net kuvvetin yaptığı iş, net kuvvetin yaptığı iş cismin kazandığı kinetik enerjiye eşitti. Yani E2 eksi E1 diyoruz. Enerjinin değişimi. Cisimler başlangıçta durduğu için ilk enerjileri sıfırdır. Dolayısıyla yapılan net iş son kinetik enerjilerine eşit olacaktır. Kazandığı kinetik enerjiye. Burada önce kuvvetleri bileşenlerine ayıralım. Bakın bunun yatay bileşeni 2'dir. Diğerinin yatay bileşeni 1'dir. O halde şunu yapalım. Önce x için diyelim. Net işimizi yazıyoruz. Kuvvetimiz Kuvvetimiz 2 birim. Alınan yola x1 diyeceğim. Diğeri için de kuvvetimiz 1 birim. Alınan yola da x2 diyeceğim. Bunları oranladığım zaman kinetik enerjilerinin oranını bulmuş olacağım. Gördüğünüz gibi yine yolu bulmam gerekiyor. Yolu nereden buluyorduk? X eşittir 1 bölü 2 AT kareden buluyorduk. Burada bir kolaylık var. Sürenin bize eşit olduğu söylenmiş. Yani süre eşit. Bakın 1 bölü 2 de ortak. Dolayısıyla alınan yol ile ivme orantılıdır. Aynı oranda olacaktır. Dolayısıyla ivmeyi bulalım. A eşittir F net bölü toplam kütle demiştik. Birincisi için yazıyorum AX. Bakın net kuvveti 2, kütlesi 4. AY'yi yazıyorum. Kuvvetimiz 1, kütlemiz 1. Bakın şurası 1 bölü 2, şurası 1. Yani ben buna x dersem şurası ne olur? 2x olur arkadaşlar. Gelip bunu da yerine yazdığım zaman 2 çarpı x1 yerine x yazıyorum. Aşağıya da 1 çarpı x2 yerine de 2x yazıyorum. Bunlar gördüğünüz gibi aynı şeydir. Yani sonuç 1 çıkar. Buna göre cevabımız C seçeneği. Soru 5. Düşey düzlemde 2 kilogram kütleli cisimler yay sabitleri 200 ve 100 olan ağırlıkları önemsiz yaylara asılmış. Yayların uzama miktarları bize soruluyor. Yayların uzamasında şu formülü kullanacağız. F eşittir K çarpı X diyeceğiz arkadaşlar. Önce birinci yay için bunu yapalım. Bakınız birinci yay şu yayımız toplam 4 kiloyu taşıyor. Hem şu 2 kilogramı hem de bunu taşıyor. O halde kuvvet olarak buraya bunların ağırlığını yazarım. Yani 40 Newton'u yazarım. Yay sabitimiz 200'dür. Buradan da uzama miktarını bulacağım bunun. Buradan çekersek x eşittir 40 bölü 200 olur. Şunlar sadeleşir. Buradan 0,2 metre çıkar. Bizden santim cinsinden istediği için burası 20 santimetre olur. Yani birincisi için şunu bulduk. Şimdi aynı şeyi ikincisi için yapalım. F eşittir K çarpı X diyorum. Bakın ikinci yay yani L yayı sadece şu cismi taşımaktadır. O halde kuvvet olarak bunun ağırlığını yazarım. Yani 20 eşittir. Yay sabitimiz 100 çarpı X diyorum. Buradan X'imizi çekelim. 20 bölü 100. Şunlar gider. Burası da gördüğümüz gibi 0,2 metre yapar. Santime çevirirsem bu da 20 santim olur. Buna göre cevabımız da A seçeneği olur.
Soru 6. Ağırlığı önemsenmeyen özdeş yaylara özdeş cisimler şekildeki gibi bağlandığında sistemlerde sırasıyla E1, E2, E3 enerjileri depolanmış. Bize bunlar arasındaki ilişkiyi soruluyor. Peki yaylarda bir uzama olduğunda biriken enerjiyi hangi formülle buluyoruz? E eşittir 1 bölü 2 K x kare formülüyle buluyoruz. Bakın yayların özdeş olduğu söylenmiş. Dolayısıyla K aynıdır. Yani K'ya bakmamıza gerek yok. 1 bölü 2 de hepsinde ortak olduğu için buna da bakmamıza gerek yok. Dolayısıyla sadece uzama miktarlarını bulmalıyız. Uzama miktarını da hangi formülle buluyorduk? F eşittir K çarpı X. Bakın birincisi için ağırlığımız G. Hemen şunu yazalım. İkincisi için ağırlığımız yine G. Üçüncüsü için yine G. Şimdi K'ları yazacağım. Bakın yay sabitine K dersem birincisinde K yazarım. Şurada K, K dediğim zaman bu yaylar paralel bağlanmış. Paralel bağlandığında yay sabiti toplanarak bulunur. Yani şurası 2K olur. Diğerinde aynısını yaparsam şöyle K, K yazdığımız zaman 3 tane yay paralel bağlanmış. O halde burası da ne olur? 3K olur. Gördüğümüz gibi birincinin uzamasına ben X dersem ikincinin uzaması X bölü 2 olur. Üçüncünün de uzaması X bölü 3 olur. Yani en fazla uzayan yay birinci yaydır. Dolayısıyla birinci yaydaki biriken enerji en büyüktür. Daha sonra sırasıyla bakın ikinci yay daha çok uzamış. O halde onun enerjisi de diğerinden çoktur. Şuraya E2 dersem en sonda ne olacak? E3 olacak. Bakın yukarıda ne demiştik? Yay sabitleri aynı olduğuna göre uzama miktarı bize enerjilerin kıyasını verecekti. Yani cevabımız E1 büyük, E2 büyük, E3, o da A seçeneği. Yine benzer bir soru. Özdeş yaylara özdeş cisimler asılmış. Depolanan enerjiler bize soruluyor. Aynı şekilde yapalım. Enerji eşittir 1 bölü 2 K x kare diyorum. 1 bölü 2 hepsinde ortak olduğu için sonucu etkilemez. Yaylarımız özdeş olduğuna göre K'ya da bakmama gerek yok. Tek bulmam gereken şey uzama miktarlarıdır. Onun için de az önce yaptığımız gibi F eşittir K çarpı X diyorum. F asılan ağırlıklardır. Birincisi için G yazdım. İkincisi için de G yazdım. Üçüncü için de G yazdım. Şimdi K'ları nasıl yazacağımıza bakalım. Yay sabitimize şöyle K diyorum. Hepsi için bunu yazıyorum. Birincisinde K dedim. Uzama miktarına da X diyorum. Peki bu yaylarımız seri bağlanmış. Seri bağlandığı zaman yaylar toplanmaz. Bunun çarpımları bölü toplamlarından bulabilirim. Ya da direkt şöyle yapabilirim. Bir tanesini yazarım. İki yay olduğuna göre 2'ye bölerim. Yani K bölü 2 olur. O halde şuraya K bölü 2 yazdığım zaman bunun uzama miktarının 2x olduğunu görüyorum.
Aynı şeyi üçüncüsü için yapalım. 3 tane yayımız seri bağlanmış. Yay sabitini yazdım K. 3'e böldüm. Yani şurası K bölü 3 oldu. Bunun da uzaması o zaman 3x olur. Gördüğümüz gibi ne kadar çok uzarsa enerji o kadar çok birikmiştir. Burada da o zaman ne diyeceğiz? E3 büyüktür E2, o da büyüktür E1. Buna göre cevabımız C seçeneği. Soru 6'nın C'si. Düşey düzlemde bulunan ağırlığı önemsiz yayın ucuna M kütleli cisim şekil 1'deki gibi bağlandığında yayda E kadar enerji depolanıyor. Yay iki eşit parçaya bölünüp şekil 2'deki gibi bağlandıktan sonra aynı cisim asılırsa kaç E enerji depolanır? Burada bilmemiz gereken şöyle bir bilgi var. Ben birinci durumda yay sabitine K dersem yayı iki eşit parçaya böldüğümde yay sabiti 2K olur. Yani her parçanın yay sabiti 2K olur. Şimdi enerjiyi yazalım. Birincisi için yazalım şimdi. E dediğimiz enerji 1 bölü 2. Yay sabitine K dedim. Uzama miktarında X dedim. X'in karesini alıyorum. Peki bu X'i nasıl buluyoruz? F eşittir K çarpı X diyeceğim. Yani buradan X'i çekersem F dediğim cismin ağırlığıdır. Yani ona G diyelim. Yay sabiti de K. Bu bir kenarda dursun. Şimdi ikincisi için bakalım. Onun depoladığı enerjiyi bulmak için 1 bölü 2. Toplam yay sabiti paralel bağlanmış. Paralel bağlandığı için toplarım 4K olur. Şimdi uzama miktarını bulacağım. Onu da şuradaki gibi yapıyorum. Aynı ağırlık olduğuna göre G diyorum. Yay sabiti de 4K olur. O halde yukarıya X demiş isem burası X bölü 4 olur. Hemen gelip şuraya yazıyorum onu da. X bölü 4'ün karesi diyorum. Buradan da 1 bölü 2 4K x kare bölü 16 olur. 1 bölü 2. Şurayı sadeleştirirsem x kare bölü 4 olur. Şimdi şu ifadeyle bakın yukarıdakini karşılaştırdığım zaman aşağıdaki 4'te 1'dir. 1 bölü 2 k x karenin şurada k'mız da var. Yani ben buradaki enerjiyi aslında E bölü 4 diyebilirim. Buna göre cevabımız B seçeneği. Soru 7'nin A'sı. X, Y cisimleri şekildeki gibi bağlanarak tavana asıldığında iplerde 3T ve 5T büyüklüğünde gerilme kuvvetleri oluşmaktadır. Buna göre cisimlerin yere göre potansiyel enerjilerinin oranı kaçtır? Bakın potansiyel enerjiyi nereden buluyorum? MGH'tan buluyorum. MGH. Buradaki MG cisimlerin ağırlığıdır. H da yere olan yükseklikleridir.
Birinci cisme bakarsam bakın X cisminin bağlı olduğu ipteki gerilme kuvveti 3T. O halde ben bunun ağırlığına 3G diyebilirim. Y'nin bağlı olduğu ipteki gerilme kuvveti 5T. Bu ip iki cismi birden taşımaktadır. Hem X'i hem Y'yi. Toplam ağırlığın 5 olması için Y'nin bağlı olduğu ipteki ağırlık da 2G olmalıdır. Yani Y'nin ağırlığı da 2G'dir. O halde önce yazalım bunu X için. X'in ağırlığına 3G dedim. Yere olan yüksekliğine 2H diyorum. Y'ye gelirsek ağırlığı 2G. Onun da yere olan yüksekliği 3H'tır. Buradan 3 kere 2 6GH bölü 3 kere 2 6GH olur. Yani bu oranda 1 olur. Cevabımız A seçeneği. Soru 7'nin B'si. Makara ağırlıkları ve sürtünmelerin önemsenmediği sistemde X ve Y cisimleri şekildeki gibi dengededir. Buna göre X ve Y cisimlerinin yere göre potansiyel enerjilerinin oranını soruyor. Yine potansiyel enerjimizi MGH olarak yazacağım. Şimdi bunları önce kütlelerini bulalım. Bakın şunun kütlesine M dersem eğer, şu ipteki gerilmeye MG derim. Yani ağırlığını yazıyorum. Şurası da MG olur. Bu ipi takip ettiğim zaman şurası da MG olur. O halde şuraya bakarsam bu iki ipin toplamıdır arkadaşlar. MG MG ne yapar? 2 MG yapar. Yani Y'nin kütlesi de ne olur? 2M olur. Şimdi gelelim X için bunu yazalım. Kütlesi M olduğuna göre ağırlığı MG'dir. Yere olan yüksekliği 2H'tır. Y için bakalım. Kütlesi 2M. O halde şurası 2mg olur. Yere olan yüksekliği de H'tır. Yine gördüğümüz gibi yukarısı da 2mgh, aşağısı da 2mgh'tır. Oranladığımda 1 olur. Cevabımız C seçeneği. Soru 8. Homojen özdeş P ağırlıklı küpler şekil 1'deki gibi dururken şekil 2'deki duruma getirildiğinde yer çekimine karşı yapılan iş V1. Yani şuradaki iş V1 olarak verilmiş. Şekil 2'deki durumdan şekil 3'teki konuma getirildiğinde yapılan işin de V2 olduğu bize söylenmiş. Buna göre bu işlerin oranını soruyor. Bakın yer çekimine karşı yapılan iş potansiyel enerjideki değişime eşittir. Yani ben ilk durumda ve ikinci durumda potansiyel enerjileri bulursam bu ikisinin farkı bize yapılan işi verecektir. Burada şöyle yapabiliriz. Bakınız 1 ve 2'yi karşılaştırırsam şu iki cismin herhangi bir değişikliğinin olmadığını görüyorum. Aynı yerlerinde duruyorlar.
Şuradaki iki cismi de şu iki cisim gibi düşünebilirim. Bakın onlar da yere olan yükseklikleri, konumları değişmiyor. Yani sanki şuradaki iki kütlemiz şuraya çıkarılmış gibidir. Yani burada yapacağım bu ikisinin potansiyel enerjisini yazmaktır. Her birinin yüksekliğine 2H diyorum. Kütlesini de bir kübün kütlesini de M olarak alıyorum. Şimdi ilk durumda enerjimi yazıyorum. E1 eşittir. 2 tane kütlemiz olduğuna göre 2mg diyeceğim. Bu kütle merkezinin yere olan yüksekliği de 2, 2, 4H olur. Yani buradan 2 kere 4 8 mgh'tır ilk durumdaki enerjim. E2'ye geliyorum şimdi. Buradaki iki kütleyi yazacağım bakın. Bunların kütlesi 2 mg yazıyorum. Yani ağırlıklarını yazdım 2 mg. Yere olan yüksekliklerini yazalım şimdi. 2, 4, 6, bir de şurada var 7. Yani şurası da 7H'tır. Buradan 2 kere 7 14 MGH olur. İşte bu potansiyel enerjilerin farkı yer çekimine karşı yapılan işi verir. Yani 14'ten 8'i çıkarırsam 6 MGH bana yapılan işi veriyor. O halde geliyorum şuraya 6 MGH yazıyorum. Şimdi aynı şeyi E3 için yapacağım. Bakın burada 4 tane cismi, yani şunu 1, 2, 3, 4 taneyi şuradaki 1, 2, 3, 4 tane olarak görebilirim. Yani bunlarda herhangi bir değişiklik yok şunlarda. Bir tane cisim yukarıya çıkmış, şu bir tane cisim de buraya çıkmış. Şimdi o zaman sol taraftakini yazalım arkadaşlar şuradan. Yani şunu ve şunu alacağım. Diğeri de şu olarak düşüneceğim. Şu iki parça olarak düşüneceğim. Önce sol tarafta bu ikisini yazıyorum şimdi. E1 diyorum ona. Parçamız mg'dir ağırlığı. Şu yerdekinin yüksekliği h'tır artı. İkinciyi yazıyorum. O da mg'dir. Bunun yere olan yüksekliğini yazalım şimdi. 2, 4, 6, bir de şurası ne oldu? 7. 7h. O halde burayı topluyorum. 7, bir daha 8 mgh dedim. Şimdi E2'yi yazacağım. Yani şuradakini yazacağım şimdi. Şurada iki tane parçam var. Buna ne diyorum? Ağırlıklarına 2 mg diyorum. Yere olan yüksekliklerine bakalım. 2, 4, 6, 8, 10. Yani gelip buraya da 10H dersem 2 kere 10 20 mGh olur. İşte bu ikisinin farkı yapılan işi verecek. 20'den 8 çıkarsa burası da 12 MGH olur. Onu da gelip burada yazarız. 12 MGH. Gördüğünüz gibi MGH'lar gider. Buradan da 6'ya bölersek 1 bölü 2 çıkar. Yani cevabımız B seçeneği.
Soru 9. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda 1 metre uzunluğunda 5 kilogram kütleli K çubuğu yatay F kuvveti ile şekil 1'deki konumdan şekil 2'deki konuma getiriliyor. F kuvvetini yaptığı iş en az kaçtır? Burada en az ifadesi bize kinetik enerji kazandırmamayı anlatır. Yani sadece potansiyel enerjiye odaklanmalıyız. Yani yer çekimine karşı yapılan işi düşünebilirim. Buna göre de ilk durumdaki potansiyel enerjiyi bulup ikinci durumdaki potansiyel enerjiyi bulup bu ikisinin farkını almam gerekir. O halde şöyle yapalım. Önce şu uzunlukları yapalım. Çubuğun uzunluğuna 1 metre demiş. Şurası 1 metre ise 37'nin karşısı 0,6 olur. Burada çubuğumuz tamamen yere düşey vaziyette olduğuna göre şu uzunluk 1 metredir. Şimdi yazalım cismimizin ilk durumdaki potansiyel enerjisini E1 diyorum. MGH'ı yazacağım arkadaşlar. Kütlesi 5 kilogram olduğuna göre ağırlığı 50'dir. Şimdi H'ı bulmalıyım. Yani yere olan yüksekliği. Orta noktasının yere olan yüksekliğini bulursam şurası görüyorsunuz 0,3 yapar. Burası da 15 jül yapar. Şimdi E2'yi yazalım. E2 yine MGH'tan yazacağım. Cismimizin ağırlığı 50 idi. Kütle merkezinin yere olan yüksekliği de 0,5'tir. Buradan 25 jül olur arkadaşlar. İşte bu ikisinin farkı, bu enerji farkı bana yapılan en az işi verir. O da potansiyel enerji değişimidir. 25'ten 15 çıkarsa 10 olur. Cevabımız D seçeneği.